Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin başkanım.
Merhaba. Nasılsın, iyisin?
Vallahi iyilik işte ya. Bu yana uğraşıyorum, ayaktan gidemiyorum.
Öyle mi?
Allah Yok yok eline sağlık.
Da çamur beklemen diyen, çamur depelemen diyen iyi oluyor değil mi? Güzel oluyor. Ha tamam.
Oo, ya ne demek ya.
Allah'ın izniyle yani yapılmadık yer bırakmayacağız.
Oldu başım gel şu.
Kafanızı yorma siz. Ha.
Şöyle inciden de şöyle bir tamam oldu başkanım çok sağ ol.
Tamam. Dayımın dediği yeri de yapın. İncide ya.
Gitmedim ben yok. Ya.
Gençler merhaba. Nasılsınız? Nasıl oluyor mu? Bisiklet yolumuz güzel oluyor mu?
Başkanım çok güzel rahat.
He? Çok güzel oluyor mu? Ha, sağ olun. Sağ olun. Ya, direkten alın tamam oraya gerek yok. Tamam. Ablam hayırlı günler. İlk geldiğimiz gün buraları biz gördük. İnan Beyoğlu'nda da ilk buradan başladık. Yani ben daha önce gezdiğim zamanlar gördüğüm için burada sizin durumunuzu gördüğüm için biz de dedik ki önce e, daha aciliyet olan yerlerden biri bura bir de karşı taraf şu Sağlı Hoca'nın üst yanı var.
Biliyorum.
Orası. Bu iki yer gerçekten e, aciliyet olan yerlerde.